Herhalde Ahmet abi geri gelsin.
On iki Haziran iki bin yirmi dört tarihindeki duruşmada özellikle gelen Gazi Üniversitesi'nden gelen bilirkişi raporuna taraflarca yapılan itirazları dikkate alan mahkeme, dosyanın tekrar bilirkişiye havalesini ve başka bir bilirkişi heyetinin dosyayla ilgili çalışma yapmasına karar vermişti. Akabinde on iki Haziran sonrasında da bu bilirkişi e, heyeti dokuz Eylül Üniversitesi ağırlıklı hocalardan teşkil etmişti. İşte o bilirkişi heyetinin kendisinin burada bir keşif yapma ve alınabilecek e, kalıntı varsa karot alma yönünde bir talebi oldu. Bu talebin gerçekleştirilmesiyle ilgili olarak herkes bugün e, sanık avukatları, müdahil avukatları, e, mahkeme heyeti, savcılık e, burada olacak. Gördüğünüz gibi iş makineleri burada. Eğer e, karot alınmasına e, imkan sağlayacak, sağlıklı bir değerlendirme yapılmasına imkan sağlayacak bir kalıntı bulunursa bu örnekler alınıp üzerinde çalışılacak.
Tamam. O Cihan parmağı.
Şu ana kadarki en önemli görüntü bu.